Merhaba dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Yarımkaya Şelalesi'ni keşfedeceğiz. Bu şelale Van Özalp Yarımkaya köyünün İsabey Dağları'nın silsilesinde bulunuyor. İsabey Dağları'ndaki kaynak sularla besleniyor. bin dokuz yüz kırk beşlerde şelale suyu bir un değirmeni çalıştırıyordu. Bu bölgenin havası kurak geçtiği için sular yavaş yavaş azalmaya başladı. Şu an sonbahar olduğu için de su-, sular bayağı azaldı. Derin bir vadinin içinde kayalarla çevrili bu şelale önceden on beş metre yüksekliğindeydi. Ee, o zamanlarda su çok olduğu için su kayayı ikiye bölerek bu, e, sebeple yüksekliğini beş metre yitirmiş, beş metreye yitirmiş durumda şu an. Yani şu an şelalenin yüksekliği beş metre. Görkemiyle, manzarasıyla harika bir yer. Kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın, hoşça kalın ama doğada kalın.